Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, güzel bir gün diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Bugünkü kahve falımızda neler var, niyetlerinizle alakalı neler çıkmış? Ben de merak ediyorum. Benim de bugün niyetim var. İnşallah güzel cevaplar, sonuçlar alırız diyelim. Şöyle bir açalım. Şurada düşmek istemeyen bir sıkıntımız var ama gördüğünüz gibi <laughs> azimle <laughs> atasözü aklıma geldi. Şöyle bir görsel var. Baya baya güç. Hane ilişkiler arkadaşlar. Sonra bu tarafa baktığım zaman maddi kaynaklar dediğimiz alan. Şimdi maddi kaynaklarda neler var? Aslında maddi kaynaklardan başlayalım. Çünkü burada önünüze gelebilecek sorun ya da sıkıntılar daha az görünüyor. Önünüzde aslında böyle durmuşsunuz, sanki bir konuya adım atayım mı atmayayım mı dediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Bu süreç aslında bir yerden de haber beklentisi içinde olduğunuz bir alanı da gösteriyor. Kafanızın üstünde T, Trabzon'un T'si, Samsun'un S'si, iki harf var. Böyle sanki bekliyorsunuz, beklentilerim hadi bugün gelecek, yarın gelecek dediğiniz bir haber aslında çok yakın zamanda geliyor. Ayaklarınızın altında kıvrılmış bir A ve C harfi var. Belki de bu sizin önünüzde açılacak bir kapı, belki de bir iş teklifini ifade ediyor. Mücadele ettiğiniz bir alanda arkadaşlar çok yakın zamanda güzel bir haber alacaksınız. Ve bu haberle birlikte aslında mücadele ettiğiniz konularla alakalı sanki böyle önünüze mevzuları tek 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 koymuşsunuz üst üste üst üste, bunları teker teker çözüyor görselinde çıkıyorsunuz, bu bir. Bunun haricinde batık bir para görseli var. Çok dipte çıkmış. Evet, süresi var. 3 ila 7 ay arasında bir süreçte bu para da size kademe kademe gelecek görselleri var. Boğum boğum olmuş bir iş sorununuz, iş yerinizde yaşadığınız bir sorun içinde biraz beklemeniz gerekiyor. Burada bir aylık döngü içerisinde bu iş yerinde önünüzde silik olan, belirsizlik içerisinde olan, askıda kaldığınız bir konuyu da çözeceğiniz görselleri var. Yani aslında baktığımız zaman genel olarak bugünkü tutulan maddi kaynaklar dediğimiz işiniz ya da parasal konularla alakalı önünüzde güzel süreçler var. Çok da mücadele etmeden artık hakkınızı alacağınız ya da hak ettiğinize ulaşacağınız görseller çıkıyor. Sadece bugün maddi kaynaklarla alakalı, parasal, dava, hukuksal konularla alakalı süreç uzar gider cevabı var arkadaşlar. Gelelim şu ilişkiler bölümüne ya da haneniz ya da hanenizle alakalı, ilişkinizle alakalı tutmuş olduğunuz niyetlere. Şimdi burada bulunduğunuz yerden sanki kafanızı ileriye doğru Yani hatta Haziran'ın sonuna doğru uzattığınız bir görsel var. Şimdi bu şu demek oluyor. Bugün için küçük olarak mücadele ettiğiniz, yani küçük demem, küçük bir konuda mücadele ediyorsunuz niyetinizde. Bu konu sanki böyle bazı konuşmalar yapacaksınız ya da bazı adımlar atacaksınız ama sürece bağlı. Hani ister adım atın, ister konuşun, bu işin önünüze düşmesi Haziran ayını bulacak. Kafanızı uzattığınız alan aslında konunun ortaya çıkacağı, mücadele etmekten çok mücadele edeceğiniz zamanı beklediğiniz bir alan olarak görünüyor. Hemen önünüzde bir H harfi, Hakkari'nin H'si var. Burada sanki çocuğunuzla da alakalı, kafanızın üstünde çünkü küçük bir kişi görseli var. Çocuğunuzla da alakalı bazı beklentileriniz, düşünceleriniz var. Şimdi bu alan H harfiyle birlikte olan alan çok temiz çıkmış. Bugün için aslında tuttuğunuz niyet, evet biraz sıkıntılı görünüyorsunuz. Fakat bekleyiş alanı biraz sizi sıksa da sonuçları düşündüğünüzden çok daha iyi olacak bir alana giden görseller var. Fakat ilişkiler için aynı şeyi söyleyemiyorum. İlişkilerde karşınızdakinin pazıları böyle kabarmış, sinirli bir kişi görselinde. Aranızda ufak tefek tartışmalar olsa da Haziran sonu, Temmuz başı bir konuda çok sinirli görsellerinde çıkıyor. Karar veremediği, çözemediği, ayaklarının yere sağlam basmadığı bir konuda sinirli, gergin. Bu da ilişkinize yansıyabilir. İlişkilerde sıkıntılı geçebilecek konular, mevzular özellikle Temmuz ayı için önünüzde duruyor diyebilirim arkadaşlar. Çünkü burada bir kapı açılmış fakat bu kapıdan geçecek cüsse yok gibi bir görsel var. Hani yürek yok. <laughs> Öyle diyesim geldi. Hani bazı şeyleri çözebilme ihtimali var iken bunları çözmeyen bir kişiyle birliktesiniz. Kızdım şu an ona da zaten. Hani yürek isteyen bir durum, cesaret isteyen bir durum var ama karşınızdaki kişi bunu görmezden gelebilir cevabı var. Bir de zaten şurada da gene aynı şekilde bakın şey gibi böyle ağırlık gibi bir şey var. Yani ağırlıkların havada kalması, askıda kalması, beklenen bir haberin geç ulaşması gibi görseller de var falımızda. Şimdi bu ilişkilerle alakalı aslında yük almış olduğunuz yüklerde karşı taraf daha çok yük alıyormuş gibi görünse de almadığı yüklerden dolayı önünüzde engeller çıkartabilecek bir ilişkiniz de var demek oluyor. Bugün aslında hane ve ilişkilerde tutulan niyetlerde zaman içerisinde, hani Haziran-Temmuz ayı içerisinde bazı konuların, bazı mevzuların önünüze löp diye düşeceği ve düşen alanda da karşınızdaki kişiyle sıkıntılar yaşayabileceğiniz görselleri var. Şimdi benim niyetim açıkçası burada Haziran sonu için bir niyetti ve Haziran sonu baktığım zaman şurada ayakları yere basmaya çalışan, güç gösterisi yapan, beni zorlayan bir kişiyle mücadelem var hanede. Yani bu direten bir kişi gibi görünüyor. O zaman nedir bu? Ya eşim ya çocuklarımdan birisiyle Temmuz ayı başı itibariyle bir konuda Direnişeceğiz böyle yani o direnecek, ben direneceğim. İşte fikirsel olarak ayrıldığımız noktalarda ufak tefek tartışmalar, çözülemeyen noktalardan dolayı süregelen uyuşmazlıklar yaşayabilirim anlamına geliyor. Burada sonra askıda kalma, ne haliniz varsa gör diyebilirim bu kimse karşımdaki, yoluma devam edeceğim anlamı da çıkıyor aynı şekilde bugünkü falımızda arkadaşlar. Şimdi buradan şu noktaları da atasım var çünkü benim. Şöyle şunu aşağıya doğru bir indirelim, bir bakalım. Aslında bakın burası çok daha iyi oldu bizim için. Bu niyetlerimizde, bugünkü niyetlerimizde pardon <laughs> ben şimdi çok güzel bir görsel var gene. Bakın burada arkanıza bakıyorsunuz, aile hayatına bakıyorsunuz. Kollar yok. Ayaklarınız maddi kaynaklara yönelmiş. Yani iş ve para kazanma konuları. Tabii ki önünüzde çetrefilli konular var ama düşündüğünüz kadar zorlanacağınız konular değil. Ya da niyetlerinizde parasal konularla alakalı zıplaya zıplaya bir noktaya bir yere geleceğiniz görünüyor. Burada hatta Temmuz ayı içerisinde iki kişinin el uzatması, iki farklı yerden iş teklifi, İş yerinizde iki kişiyle görüşme, bir işinizin olur hale gelmesi, böyle eliyle sizin önünüze iş sunan insanlar var açıkçası. Bu alan çok temiz görsellerde çıkmış. Şimdi burada sizi çekeleyen bu kişi kimse gelecekle alakalı kaygılı görünüyor. Küçük görsellerde çocuk olabilir bu. Çocuğunuzla alakalı yakın zamanda kaygılandığınız bir noktada aslında çocuğunuz size çıkış yolunu göstermiş. 5 rakamı var burada. Yani Haziran ayı bana kalırsa özellikle çocuklarla alakalı tutulan niyetlerde güzel sonuçlanacak, güzel cevaplar alacağımız bir alan olabilir. Burada bir 5 rakamı ve iyi rakamı çıkmış. Yani acaba karne mi diye düşündüm. Yani bugün beni izleyenlerin %80'i çocuklarıyla alakalı tuttuğu niyetlerde olumlu cevaplar alır, güzel cevaplar alır diyebiliriz. Zaten hane ile alakalı tutulan niyetlerde burada ne kadar zorluklar önümüze çıksa da genel hatlarıyla rahat geçireceğimiz bir alan görseli de var diyebiliriz. İç dünyamız karışık, alabildiğine insan, alabildiğine konu, parasal konular, işte aile ve ilişkiler, anahtar, mal konular ama bunların hepsi falımızda, kafamızın içinde bununla alakalı görüvermiyor diyebilirim. Kafamızın içinde olan bazı konular biraz askıda, zamanı ve yeri değil demek ki söylenmesi gereken konularla alakalı. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önümüze düşüyor. Sağlığımız, sıhhatimiz, keyfimiz de bol oluyor arkadaşlar. Bugünkü kahve falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarınki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.